Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Squad Busters oynuyoruz. Ve Squad Busters'ta tek değilim ve yanımda kuzenim de var.
Evet, merhaba arkadaşlar. Benim adım Ertuğrul.
Evet, e, hesabı da Efsane Kral onun. Benim hesabım da doktor T. Evet. <laughs> Evet, şimdi arkadaşlar şu anlık e, şu anlık hemen başladık. E, artık sa- e, savaşa gireceğiz. Toplamda iki savaş yapabiliriz. Çünkü Squad Busters çok uzun ve insanı yoran bir oyun. O yüzden en fazla iki savaşta bırakacağız. Şu an hala şey.
Ee, şu anda hala harita belirleniyor. Birazdan belirlenecek. Şimdi ee, oyuncular aranıyor ve savaş başlıyor.
Evet.
Pekka'nın oyun alanı ve yavru çobanı çıktı. Ve yavru çobanı da hiç sevmiyoruz çünkü kuyruk yaptığımızda hemen direkt alıyorlar.
Evet.
Ve ben de intikamımı alacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi yavru çobanında e, etrafta civcivler var. Böyle civcivler var etrafta.
Ve on elmas veriyor.
Evet. Ama civcivlerin canı çok az olduğu için hemen kapabiliyorlar.
Ee, bazen de füzyon füzyon olabiliyor mu?
Oluyor.
Füzyon olduklarında da otuz oluyordu. Evet arkadaşlar, ben bir tane adam öldürmeye kalkışıyorum şu an ilk baştan. Ve niye kalkıştığımı hiç bilmiyorum.
E, arkadaşlar bir de e, abone olup like atarsanız çok sevinirim. Ayrıyetten e, kuzenimin kanalına gidebilirsiniz.
Evet, adımı adım e, iki bin sekiz alt çizgi yaz, e, yapıyorsunuz, sonra Ronaldo.
E, ben, arkadaşlar eğer kuzenimin kanalını bulamazsınız, e, ben ben açıklamaya koyacağım linkini, oradan gidebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, gidebilirsiniz. Kanalımda güzel güzel editler var.
E, full shorts çekiyor. Evet, şimdi böyle vuruyoruz, döküyoruz.
Ben bir tane adamı hala öldürmeye kalkışıyorum.
Evet arkadaşlar, birinciymişiz. E,
Ben de üçüncüyüm arkadaşlar. Orada gözüküyor. Kuzenim de ikinci şu anda.
ikinci olmuşuz. Şuradan şunu, heh, şuradan civcivi alalım. Evet. Bu arada arkadaşlar e, karakterlerimin canı da çok azalmış. Bu arada arkadaşlar hala, hala kuzenimle de karşılaşamadık oyunda.
Evet arkadaşlar. Karşılaşınca size söyleriz.
Şöyle can doldurma büyüsüyle dolduralım. Arkadaşlar hatırlayanlar bilir, cehennem ejderhası var Clash Royale'de.
Arkadaşlar ben de eski Clash Royale, Clash Royale oyuncusuydum ve artık Clash, Clash Royale'i bıraktım, aynı Brawl Stars'taki gibi. Brawl Stars'ı da bırakmıştım. Ve şimdi geri döndüm oyun oynamaya.
Arkadaşlar bize saldırı gerçekleşti. Hemen kaç. Kaç kaç kaç. Şeylerimiz alınmaz.
Arkadaşlar ben bir şey diyeceğim de ben yedinciyim. Oo, burada bir sürü büyü var. Burada bir sürü büyü var.
Arkadaşlar. Arkadaşlar yürüyemiyorum, yürüyemiyorum.
Otomatik gitti.
Doğru.
Aa, Doktor T'yi buldum.
Arkadaşlar ya tüm civcivlerimi aldılar ya.
Arka... Oğlum ben almış olmuyorsun çünkü arkamdan sen benim e, önümden geçtin.
Ben seni görmedim ki.
Nasıl görmedim? Herhalde yoğun ya burası. Bir de bir sürü büyü vardı. Hepsini boşa kullandım.
E, şu an iki tane füzyonlu karakterim var. Bir.
Arkadaşlar benim bir sürü de civcivim var. Üçü füzyonlu.
Ya arkadaşlar az önce birinciydim, şimdi sekizinci oldum ya vallahi.
Ben de az önce yedinciyim.
Bir de sonuncu da benim. Vallahi. <laughs> E, bu arada arkadaşlar e, diğerki Squad Busters videomu da izleyebilirsiniz.
O Clash Royale videosu da çekmişti. Şampiyon kartlarıyla.
E, Brawl Stars'ı çektim.
Evet.
E, bir de bir Bapop da çektim arkadaşlar. Friday Night Funkin'.
Arkadaşlar yakında onun videosu da gelecektir. Ve ikimizle beraber.
Gelecek yani. Evet yani. Tahtı Tahtı aldım. <laughs>
Ben de otuz vereceğim.
Kaç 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 arkadaşlar beni kovalıyor.
Arkadaşlar Clash Royale oyuncuları varsa burada yorumlara yazabilir çünkü burada burada Clash Royale oyun Clash Royale canavarları var.
Şu an Pekka'yı kesiyorum.
Mortis'i aldım. Arkadaşlar kaçıncı olduğumuzu bilmiyorsanız ben de altıncıyım.
Ben dördüncüyüm.
Kuzenim dördüncü.
Ee, benim medeniyetim. A birinci. Bir, birinci bitirdim.
Beşinciyim.
Vallahi.
Beşinciyim ben de.
Evet arkadaşlar şu an beş dakika olmuş. Evet arkadaşlar şu an ilk maçımızı bitirdik ve videoda beş dakika on saniye olmuş. Şöyle sandığımızı açalım.
Evet arkadaşlar benden sıradan süper büyük çıktı. Barbara sekiz geldi. Şimdi buradan pinyata açalım. Bakalım pinyatadan ne çıkıyor. bin beş yüz otuz altın. yirmi tarz bileti bu kadar. Şimdi ödüllerimizi alalım. yirmi bin altın. Elmas O sandık katlayıcı üç çıktı. üç x sandık katlayıcı. Şu.
Arkadaşlar hiç bir sürü bir sürü sandık falan açtık vallahi.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada benim hesabımda tüm karakterler var. E, kuzenimin hesabında da e, bakabilir miyim?
Ya bir, bir tane karakter eksik bende.
Kuzenimin hesabında bir tane karakteristik, o da Optimus Prime. <laughs>
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci maçımızı yapacağız. Destemiz, ilk önce destemizdeki karakterleri söyleyelim. Ben de ağır silahlı, tüccar, Shelly, Greg, Bo, buz büyücüsü, Tank, Pam, Haydut, domuz binicisi, şifacı, Mortis, e, Optimus Prime var ama bende olmadığı için yok. Elita One, ok, bir de Okçu Kraliçe var. Kuzenimin hesabı, kuzenimin karakterleri ise ağır silahlı, Mavis, Shelly, Greg, Tavuk, Nita, Pam, B, Sıhhiyeci, Dynamike, Şifacı, Max, Elita One, Cadı, Barbar Kral. Ve oyuna başlıyoruz.
Donmuş bataklık ve elmas yüklemesi geldi.
Evet.
Ya benim benim medeniyetim şimdi bu elmas yüklemesinde her yerde elmas fışkırıyor ama hiç kimse elmasları toplamıyor. Vallahi böyle bir şey oldu.
Evet arkadaşlar, ilkten Elita One çıktı.
Ben de Tank Mike.
El Ne?
<laughs> Dynamite.
Arkadaşlar biz şöyle de Tango Bike gezdiysek şaşırmayın çünkü biz onun kostümünü komik buluyoruz da ondan.
Evet, e, kostümün kostümün kendisi ve adında.
Evet arkadaşlar, ikinciden Okçu Kraliçe geldi, ben destansı ilerliyorum. Evet arkadaşlar, yeni güncelleme Transformers diye güncelleme geldi oyuna. Ve o güncellemede de Optimus Prime ile Elita One çıktı. One geldi yani.
E, bu arada arkadaşlar benim kanalım e, büyüyünce size farklı şekilde hitap edeceğim. Benim kanalım e, ben tanım ben tanınmaya başlayınca size daha
Arkadaşlar birisini öldürdüm bu arada.
arkadaşlar benim kanalım büyüyünce size daha farklı şekilde hitap edeceğim. A- arkadaşlar diye hitap etmeyeceğim yani.
Arkadaşlar şu anda kuzenim ee, on beş yaşında, ben ise dokuz yaşındayım. Yani aramızda altı yaş fark var.
on, on bir, on iki, evet altı. Şimdi artık birilerine saldırmamız la- lazım.
Ben bir kişiyi öldürmüştüm zaten ilk başta. Böyle.
Biz ikimiz de ikinciyiz şu an.
Evet şimdi ikinci.
Biz
Evet arkadaşlar bir, şey, bir kişiyi öldürüyorum. Gene gördüğümüz botlardan birisini gördük. Tabii ki de üç kağıtçı. Şimdi bir, bir kişiyi öldürüyorum. Arkadaşlar ben bir kişiyi daha öldürdüm. Ben fazla kişi öldürüyorum böyle bazen. Çok karakterim olduğunda fazla kişi öldürüyorum ben. Arkadaşlar Füzyon Elite One çıktı. Ve şu anda birinciyim ben. Yani şansa çıktı.
Ben de dördüncüyüm.
Şimdi ben üç kağıtçıyı öldürmeye çalışıyorum.
Ee, bir dakika şuraya geçeyim.
Evet arkadaşlar öldürdüğüm şu anda yukarıda belirmiştir.
Bir dakika şunu şöyle yapmam lazım. Heh. E, çünkü e,
Arkadaşlar ben boss canavarı öldürdüm bir tane de.
arkadaşlar telefonu çevirdim de size denk gelmeyebilir. Çünkü e, kuzenimin sesini de rahatça duyabilin diye. E, mikrofon tarafını öbür tarafa aldım.
Arkadaşlar bir bug yaşandı. Boss canavar duvarın içine girdi.
Arkadaşlar şu anda siz göremiyorsunuz ama neyse.
Arkadaşlar şu an son aşamaya girdi. İkinci, ikinci kişinin yüz otuz üç elması var. Benim ise yüz, iki yüz, on, yirmi, iki yüz yirmi elmasım var benim de. Evet, şimdi hala adam öldürmeye devam edeceğim. Ve öldürüyorum tabii ki de.
Bana arkadaşlar size demişim her yerde elmas fışkırıyor ama kimse almıyor. Yani almamaları çok değil. Evet.
Al, alsınlar. Benim şu anda üç yüz on beş elmasım var. Ve artmaya, artmaya artıyor hala. Şimdi tankı aldım ve şu boss canavarı da öldürdüm. Evet arkadaşlar birinciyim ben. Ben birinciyi de devam ediyorum. Arkadaşlar birinciyim ve üç yüz yirmi altı elmasım var. Ve videonun sonuna geliyoruz. üç yüz yirmi altı elmasım var benim. Kuzenimin ise iki yüz altmış altı elması var ve dak ve dört, üçüncü mü? Üçüncü. Şimdi altı bom şey geldi.
Evet arkadaşlar destansı büyük geldi. Bari kuzenime ne gelecek? O anda sıradan büyük geldi.
Oğlum üç x gelmişti ama.
Ha.
Doktor T.
Doktor T geldi.
yirmi bir bakalım.
O bak güzel geldi.
Evet.
Oğlum bak az kaldı bunda da.
Aa. Arkadaşlar e, kuzenimin o, o- okçular üç yıldız olmaya az kalmış.
Evet. Ve videonun burada sonuna geldik.
Evet arkadaşlar.
Hepinize görüşmek üzere. Hadi bay bay herkese.
Yani arkadaşlar şimdi daha fazla savaş yapmak isterdik de Squad Busters uzun olduğu için yoruyor.
Ya arkadaşlar sonraki videomuz da çok e, böyle Kasım'da gelebilir yani.
E, ya yani ben e, hala atmaya devam ederim de kuzenimle videolar.
Çünkü
E,
kuzen e, benim benimle videolar bonus oluyor böyle. Bonus
evet bonus oluyor yani. O yüzden bonus olduğu için de böyle ikimiz çektiğimiz için de evet yani.
az oluyor yani. Benle az videolar oluyor. Sonraki videomuz ise beraberce Bebop Bob olacak. Hepinize görüşmek üzere.
Evet.
Bay bay.
Bir vakıf dediğimizde Fred and Not Funky yani.
F N F.
Evet.
Onun kıs- kısalması. Hadi herkese görüşmek üzere. Hadi bay bay.
Evet arkadaşlar şöyle de hepimizle görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hadi görüşürüz.